Optik işiyle uğraşıyoruz.
Optik işiyle doğrudur.
Dolar düşünce biraz indirim oldu mu yoksa?
Vallahi zaten biz zam koymamıştık. Olduğu gibi devamdı. Bize yılbaşından yılbaşına zam gelirdi.
Hı hı.
Fiyat ayarlaması yılda bir olurdu bizde normalde.
Yılda bir.
Değiştiremeyiz.
Hı hı.
Ama maliyetine verir hale gelmiştik.
Peki son bu doların inişi veya son ekonomik şeyler nasıl etkiledi?
Zahmet. Her şey belirsiz.
Belirsiz değil mi?
Tabii ki belirsiz. Ne yapacağımızı bilmiyoruz yani şu anda biz.
İniş çıkış.
Dolar sekiz bin üç yüz lirayken rayban gözlüğüne girmişim. Dolar olmuş on dört on beşe çıkmış. Ondan sonra geri düşmüş. Vereceğim fiyatı bilmiyorum çünkü. sekiz bin üç yüzden karımı koymuşum. Şu anda on bir lira, on iki lirada tahmin ediyorum. Kaçtan satacağımı bilmiyorum ben.
Öyle olunca da belirsizlik devam ediyor.
Çok belirsizlik tabii.
Sattığınızı yerine koyup koyamayacağınızı e, koyamıyorsunuz.
Koyamıyorsun. Koyamıyorsun, koyamıyorsun.
Asgari ücretlerin e, yükselmesi ki daha da yükselmesini isteriz ama sizlerle ilgili olarak bir şey oldu mu bunun?
Ya aslında yani işverene tabii ki bir etkisi oluyor. Bir anda böyle dört bin iki yüz elli gibi rakam çıktı. Artı sigorta, personelin yol parası, yemek parası. Bana bir kişinin maliyeti yedi buçuk milyar. Şimdi piyasalarda iş yok, yedi buçuk milyar nasıl bir iş? Yani dükkan
Ha yoksa işçiye vermekten kaçınmıyoruz. O, o çok önemli.
kaçınmıyorum. Kesinlikle öyle değil. Kaçınma değil. Önce ya iş olsun.
Ama iş olsun.
Önce yanındaki insanı doyuracaksın zaten. Başarmak buradan geliyor.
Çok haklısınız.
Ama şu anda herkes perişan olacak. Belirsizlik devam ediyor.
O belirsizlik ister istemez her şeyi etkiliyor.
Her şeye tabii ki. Yatırım yapamıyorsun en basitinden. Ben dört kişi çalıştırıyorum. Dört kişi, bunun sigortası, stopajı, maliyeti. Ben şu anda devlete yardım ediyorum aslında. Çıkartacak olsam ne olacak?
Doğrusunuz.
Mantık olarak bakalım biz bunlara.
Doğru. İş olsa hiç sorun değil.
Ben işverenim bugün. Benim aylık sabit giderim otuz milyar.
Kolay gelsin.
Sabit giderim otuz milyar. İster iş yap, ister yapma.
Çok özür dileyerek bir şey sorabilir miyim?
Estağfurullah.
Bugün ciro yaptınız mı?
Bugün yok. Pazar olduğu için cumartesi dün bir gözlük sattım gitti.
Dün bir tane.
Bir tane sattım, evet.
Cumartesi bir tane.
Normalde ben Kayseri'de cumartesi günü bayram havası olur. Cumartesini bekleriz. Cuma, cumartesi, pazarı bekleriz. Pazar günü de açıyorduk çünkü.
Tabii.
Ama maalesef çok üzgünüm. Piyasalar çok kötü.